Herkese merhaba güzel insanlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Güzel bir pazar geçirdiniz inşallah. Bol bol dinlendiniz. Dinlenin ve bunun keyfini çıkartın. Çünkü 2025 yılı içerisinde yorulacağımız ve çok fazla çıkışlara şahitlik edeceğimiz bir piyasaya giriş arifesindeyiz. Bunu sizlere söyleyeyim. Bu ortalama ne zaman yaşanacak bunu zaten başından beri sizlere anlatmaktayım. Ama bu video içerisinde konuşacağız sizlerle birlikte. Her şeye değineceğiz ve anlattığım örnekleri iyi bir şekilde dinleyin. Ve nasıl bir şekilde hangi piyasada yükseliş ve düşüş olurken boşu boşuna kendinizi harap ettiğinizi, boşu boşuna üzüldüğünüzü, boşu boşuna karlarınızın gittiğini üzüldüğünüzü veyahut da yükselince sevindiğinizi veyahut da bir şeyler kazandığınızı düşündüğünüz resmi ortadan kaldırmak için bu videoyu çekmek istedim. Bu video içerisinde hem Ripple'ı konuşacağız. Biraz bir sizleri uyarmam lazım Ripple'da. Çünkü bu adamlar satış yaptığı zaman anında satış yapabiliyorlar. Ve diyebilirsin ki her zaman olduğu gibi ben GMT'de de uyardım, GST'de de uyardım, bir ton coinlerde SLP'de uyardım, tepedeyken coinleri. Dinlememeniz normal. Bakın mesela buraya geldiğiniz zaman Kadir Kalaycı SLP yazdığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 Şubat 2022'de SLP hakkında bir tweet attım. Her zaman insanları uyarmışımdır. SLP coin'de şu an fiyat 0040, buralardan geri çekilme gelebilir, bilginiz olsun. Şu an satanın da tepeye vurma ihtimali vardır. Bir SLP'yi göstereyim o tarihi sizlerle birlikte. 10 Şubat 2022 beyler. Gördüğünüz gibi 10 Şubat 2022 sizlerle birlikte gidelim. Günlük baza bir alayım. Orayı iyi bir şekilde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 Şubat 2022'de 0040'lardan uyarmışım. Sonrasında coin zaten bak tam bu noktada uyarıyorum 10 Şubat 2022'de. Sonrasında coin 0040'lardan %93 düşüyor ve zaten bayağı yerlere çakılıyor. Aynı şekilde GST'de aynı şekilde gördüğünüz gibi burada GST'de de uyarmıştım sizlere. Ne bileyim buradan al bir tablo açayım sana. Böyle bayağı yukarılardaydı. Tam 2 dolar seviyelerindeydi. O zaman Ponzi bir şema vardı. Ya elimden geldiğince uyardım. Neyse. Şimdi ben bunları anlatınca yok kendini övmekle geçti, yok bilmem ne. Hayır arkadaşlar. Şimdi arkanıza yaslanın. Beni her türlü dinleyin. Benim kendimi övmek gibi bir maksatım, gayem yok. Kendimi övdüğümde bir şeyler olmayacak. Burada sizlere önemli bilgiler aktarıp sizlerin gözünüzü açmanızı sağlamak istiyorum. Anlatabiliyor muyum sizlere? Ve bunu yaptığınız takdirde cidden ne olacağını bile bile bir şeyi beklemek var, bir de bilmeyerek beklemek var. Şimdi sen zarardasındır.
Zararın çıkmayacaktır ama bunun bilgisine sahip değilsin. Bir o şekilde beklemek vardır. Bir de sen zarardasındır. Zararın çıkıp daha da fazla kar yapacaksındır. 10 kat 20 kat üstüne boğa döneminde. Ama bunu da bilmediğin için anlamı önemi bulunmuyor o zaman işte. Şimdi arkadaşlar öncelikle videoma geçmeden önce bakın burada bir forum açtım. Tamam mı? Bu foruma tıkladığınız zaman bazı doldurmanız şeyler var. Buna doldurursanız ben size büyük ihtimalle geri dönüş sağlayacağım. Biliyorsunuz 2025 yılı içerisine gireceğiz ve bu yıl içerisinde en maksimum şekilde birebir ilgilenebileceğim insan sayısını arttırmaya bakıyorum. Ve özel profesyonel destek veriyorum sizlere. Her şeyinizle ben ilgileniyorum. İsterseniz burayı doldurabilirsiniz ama büyük bir özveriyle birlikte doldurmanızı istiyorum. Düşünceleriniz var orada benim hakkımda. Yani orada soru sordumsa onu ne düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Bu formu doldurun. Üstüne tıkladığınız zaman dolduracaksınız. Harici ben kimseyle iletişime geçmem. Bu formu doldurursun ancak o zaman iletişime geçerim sizlerle birlikte. Formu doldurduğunuz takdirde en kötü yıl sonuna kadar bir aramış, selam vermiş olurum sizlere. Muhabbet sohbet amaçlı. Muhabbet sohbet ederiz gibi. X'ten beni takip etmeyi unutmayın. Kadir Kalaycı yazdığınız zaman çıkacaktır. Hemen altta bu linke tıkladığınız zaman zaten dolduracaksın. Şimdi öncelikle arkadaşlar yavaş yavaş gidelim. Şimdi sizlere şunu anlatayım. Büyük market cap, büyük market cap'li coinlere yatırım yapıyorsunuz. Mesela nedir? Ripple, Tron, Avax, Chainlink, ne bileyim Toncoin, Shiba. Arkadaşlar bakın bu coinlerin içerisinde yani bu arza göre toplam piyasa değeri, bak şu anki arzına göre toplam piyasa değeri 12 milyar dolar 700 milyon. Tamam mı? Yani bunun içerisinde düz konuşursak 13 milyar dolarlık bir para olduğu anlamı çıkartabiliriz. Bak 13 milyar dolar para yatırıldı değil bu. Bu arza göre, bu arzın dolaşan arzına göre 13 milyar dolarlık bir market değeri var. Yani yüksek. Bunun iki kat yapabilmesi için bir 13 milyar dolar daha girebilmesi gerekli ki o zaman iki kat yapabilsin. Bak devasa. Bitcoin'in iki kat yapabilmesi için bir 2 trilyon daha girmesi lazım. Bak zorlaşıyor gittikçe. Şimdi sizlere örnekler vereceğim ve kendi aldığımız coinleri hepsine değinmiş olacağım bu örnek ile birlikte. Solana bakın benim size örneğim şu. Gidip bu coinlere yatırım yapıyorsunuz. Bu sizin kendi kararınız. Ama bu coinlerde hiçbir zaman zengin olamayacaksınız. Hiçbir zaman 5000 dolar 10.000 dolar parayı 500.000 dolar 400.000 dolar yapamayacaksınız. Bu coinlerde. Bu ilk 20'de. Tamam mı?
Ama gidip mesela Solana ne yaptı arkadaşlar? Bak sıfır market cap'lerden çıktı ICO'dan. Sonrasında listelendi Binance'da. Bak tam 3 ay boyunca 10 milyon market değerinde. SLF coin 30 milyon market değerinde. Çok düşük yani. Çok düşük anlamına geliyor. Bak bu coinler bu şekilde zengin etti. 10 milyon, ondan sonrasında 20 milyon, 15 milyon derken 156 milyon market değerine ulaştı. Sonrasında bak buralardan çizgi olarak kaldı ve içerisine arkadaşlar tam 75 milyar market büyüklüğüne ulaştı. Yani ortalama 150 katlık bir artış sergiledi. Şimdi grafiğe de baktığınız zaman bugüne örtüştüreceğim ben şimdi bunu. Yani ne demeye çalıştım burada sizlere temel analizde? Arkadaşlar Solana, AVAX bunların hepsi düşük market değerindeydi ve bu sayede 100 kat 150 katlar yapabildi. Yani SLF coin gibiydi, örnek verdim. Veyahut da G coin gibiydi, veyahut da RES coin gibiydi, veyahut da Omni coin gibiydi. Anlatabiliyor muyum? O düşük yerden alıp yukarı getirdiler bunu ve Solana Solana oldu gibi. Fiyat konusunda, konuşulma konusunda. Bu yüzden zengin olmak istiyorsanız düşükken alacaksınız Binance içerisine ve tutacaksınız sabırlı bir şekilde ve neyi tuttuğunu da bileceksiniz. Yani şimdi mesela SLF coin arkadaşlar, açayım buradan bir tane daha grafik sizlere. Sonra Ripple'a da değineceğim bu arada, uyarılarım var sizlere. Şimdi bakın gelelim SLF coin'e. Geldi burada. Şu anda bu grafiğe baktım mı böyle sana görünüyor ya, yani mum yapıları. İleride şöyle kalacak. Cılız bir mum kalacak. Yukarılarda olmuş olacak. Bu sözlerimi unutmayın. Ama bu range içerisinde bak ne yaptı? Tepeden %55 değer kaybetti. Ama Solana o boğaya girmeden önce bak ne yapıyor? Sana sadece Solana örneğini göstermeyeceğim. Bir iki örnek daha göstereceğim. Bak 2.81'den gidiyor 5 dolara. 5 dolardan aynı yine boğa döneminde %78 değer kaybediyor. Sövüyorsun Solana'nın Allah belasını versin, bu coin çıkmaz, ben nereden aldım, en tepeden aldım derken işte sen bakıyorsun geliyor, hatta bak şuradan şuraya geliyor, %200 kar yapıyor dipten, aldığın yerde de satıyorsun. Ya diyorsun oh ne güzel kurtuldum bu coin'den, şöyle düşüş falan oluyor. Al, ondan sonra görüyorsun 57 dolar, ondan sonrasında ne bileyim 259 dolar. Ha, bunu tahmin edemezsin bu kadar. Ama düşük market değerinde alıp ne olduğunu bilirsen ve riski minimize edersen bu sefer işte kazanacağını bilirsin. Bu yüzden ben de kazanacağımı biliyorum ve ortalama dediğim gibi Mart ayından sonra çok alevli bir döneme gireceğiz. Ama Mart ayından önce yine 4 kat 5 kat çıkışlar devam edecek. Yani aynı şu şekilde çıkışlar devam edecek gördüğünüz gibi. Mesela örnek vereceğim sana. Chiliz. Bak Chiliz o zaman 2021'e damga vurdu. Chiliz. Geliyoruz bak bu mum gibi kalan yer ne oluyor biliyor musun? %300 kar veriyor. %80 değer kaybediyor. Bak mum gibi olan yer.
Ne yapıyorsun? Bak bu gördüğün yerde Chiliz 26 Eylül 2019, bak dipten 39 seviyesinden gidiyor %400 yapıyor. Bak boğa muğa yok da. Sonrasında bu tepeden bir daha %66 çöküyor. Chiliz senin Allah belanı versin, böyle şey mi olur? Yok çanak yaptı bilmem ne, bunları sorguluyorsun. Yine bu tepeden %80 çöküyor. Ondan sonrasında yavaş yavaş yine arkadaşlar bak bunu 5-6 sefer 1,5 sene boyunca tekrarlıyor. Yine %400 kar yapıyor. Alıştırıyor. Trade et, hadi trade et falan filan. Ondan sonrasında bir daha %59 çöküyor. Sonrasında boğa falan geliyor. Bak yine boğa dipten geliyor buradan. Sonra tepeye %200 yapıyor. Sonra bir açılıyor, pir açılıyor. Gördüğün gibi sadece bir haftada 1 dolarlara ulaşıp 100 katlık bir artış sergiliyor. Yani demem o ki arkadaşlar Chiliz de düşük market değerindeydi. Solana da öyle, Avax da öyle. Ama bu gördüğün ne bileyim Aptos, ICP, AV, ne bileyim Mantle, Ethereum Classic. Arkadaşlar bunlar yani 10 kattan yukarısını yapamaz. 15 kattan yukarısını yapamaz. Tıkanırlar. Ama bu öyle değil. Bir başlasın, bir haberi çıksın, lakır lakır çıkar. Niye? İçinde para yok. Çok rahat 10 kat yapar. Buradaki ana motto bu. Bu yüzden sen de Ripple falan alıyorsun ya, yatırım yapıyorsun ya. Yok anneme bırakacağım, yok torunuma bırakacağım, yok uzun vadeli yatırım yapacağım. Kriptolara uzun vadeli yatırım yapılmaz. Niye? Mesela Ripple'ı aldın 2014'ten beri arkadaşım. Gittin 0029'dan aldın 2 dolar. Tamam mı? Yani 10 senede gittin 50 kat 40 kat yukarıda duruyorsun. Hadi en dipten aldın, tamam. Artık değiştir, bir sonraki Ripple'ı bul. Bunu artık tutmanın manası yok. Bunu demeye çalışıyorum size. Bu yüzden bak ne var benim sepetimde? G-Coin var. Düşük ortalama market değerinde, daha çıkmamış. Grafiğe gel, mükemmel. SLF başladığında sert çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bak 4 saatliğe baktığın zaman burayı Twitter'da attığım direnç konumu olarak vermiştim. Bak tam şurada. Direnci takıldı. Şimdi alta düştü. Piyasanın da düşmesiyle birlikte bir dahaki yükselişini soluksuz yükselecek. Sana örnekler gösterdim Chiliz'de. Bak ne yapıyor coin? Geldi en dipten %180 yükseldi. Şimdi en tepeden buraya %58 değer kaybetti. Bir daha gidip %200 koyacak. Sonra belki bir daha gidip alta koyacak. Sonra şuralarda bir yerde boğa gelecek. Vurup açıp gidecek. Belki 20 kat, belki 50 kat. Ama düşük market değerinde olduğu için kesinlikle kazandıracak. Bu yüzden her zaman ortalama 200 milyon, 300 milyon veyahut da 50 milyon market değerindeki coinlerde kalmanızı öneririm. Tabii ki de bu portföyden portföye değişkenlik gösterir. Tamam mı? Senin 2 milyon doların, 3 milyon doların varsa düşük market değerindeki coinleri alma. Ha ben olsa ben alıyorum. Ama sen istersen alma. Bu Beyinden beyine, bakış açısından bakış açısına değişkenlik gösterecek bir durum. Şimdi gelelim Ripple hakkındaki uyarılarım. Arkadaşlar, Ripple'a teknik olarak baktığım zaman düşen bir trende girdi artık. Nasıl düşecek biliyor musun? Bak yaptı burada tepeyi, geldi bir kez daha yaptı. Gelir şimdi yine bir kez daha dokunur. Sonra şöyle bir yukarı gider. Burayı kırarmış gibi yapar. Tamam mı? Yaparsa bir anda şöyle bir düşüş olabilir bu coin'de. İşte bu ne oluyor? Sindire sindire düşüş oluyor. Geliyor buradan yukarı gidermiş gibi yapıyor. Sonra bir daha yukarı gidermiş gibi yapacak. Sonra bir daha yukarı gidermiş gibi yapacak. Bir yerde başlayacak düşmeye. Sonrasında da yine 1 dolarlar alım konumu olacak bu noktalar. 1 dolarlar önemli alım konumu artık bu saatten sonra. Bu yüzden risk fazla diğer coinlere nazaran. Ya ben sana sadece şunu söyleyeyim. Anlattığım şeylerden bazı şeyleri çıkarmışsındır, anlamışsındır. Risk var çünkü içinde fazla para var. Bunun içinde fazla para olmadığı için fazla risk yok. Çıkması da düşmesi de serttir. Şimdi bir bu coin'e bak, tamam mı? 50 centten 2.80'e gitmiş. Farkındalık yaratmıyor. Sen bunlara yatırım gözüyle bakıyorsun. Dünyayı değiştirecek bilmem ne olacak. Arkadaşlar altcoin'ler zamanı gelince %99 düşen, zamanı gelince de 10 kat, 20 kat, 50 kat çıkar. Bu coin'den coin'e değişkenlik gösterir. Bunu anlayın. Ve bu coin'e bak. En dipte. Şimdi onda mı risk var, bunda mı? Ve hatta bu coin hiç çıkmamış. Anlatabiliyor muyum? Bunları her türlü çıkartacaklar. Bu yüzden ayağınızı denk alın. Uyarılarımı yaptım. Benden sizlere bu kadar trikler, önemli trikler verdiğimi düşünüyorum sizlere. Ve büyük resmi de gösterdim. Bak Solana düşük market değerindeydi. 100 kat yaptı bilmem ne. Sen şu anda şunu sorguluyorsun. O SLF 50 centten aldım, 30 sente 20 sente düştü. Ne yapacağım ben? Aslında daha iş başlamamış ama kendi kendini yiyorsun. O Chiliz'de gösterdiğim örnek gibi. Bir problem yok. Vuracağız. Yeni yıl içerisinde daha alevli bir dönem bizi bekliyor. Ha, bu ilk düşüş değil. Son da düşüş değil arkadaşlar. Bunun devamı gelecek ama olması gereken bu. Bu olmazsa altcoin'ler çıkamaz. Bu şekilde paralar buralardan çıkıp altcoin'lere akıyor sonrasında. Anlatabiliyor muyum? Ethereum daha bir yere gitmiş değil. Bekle Ethereum bir gitsin. Yani önümüz açık. Yok ayı geldi, yok bilmem ne oldu, yok teknik konuşuyor bilmem ne. Arkadaşlar herkesin söylediği osuruk, tamam mı? Siz benim söylediğime bakın. Ya 2 dakika bir düşüş oluyor. 10 gün düşüş oluyor. Bir ay düşüş oluyor. Yok ayı geldi. Lan ne ayısı ne boğası. Ya ne ayısı ne boğası. Biz 2 seneden beri boğadayız. Arada bir aylık 3 aylık bir ekümüle süreçlerimiz oldu Bitcoin'de. Altcoin'ler takip edemedi. Bu da dominansın çok düşükten başlayıp yukarı çıkmak istemesinden dolayı, çünkü zemin hazırlıyorlar. Altcoin'lere rally yaptırtacaklar işin sonunda.
Bunu da ortalama zaten öngöreceğiz sizlerle birlikte ama şu anda önümüzde yine 4-5 kat çıkışlar var. Bunları değerlendireceğim. Sonra en son bir sepet yapıp rally'yi bekleyeceğim. Bu kadar basit. Ama bunu da yani bilebilmen için veyahut da yapabilmen için, burada maksimum kazancı sağlayabilmen için bilen bir insanla çalışman lazım. Bilen bir insandan yardım alman lazım. Ben de elimden geldiğince burada önemli trikleri, önemli noktaları anlatıyorum zaten sizlere. Anlatabiliyor muyum? Günlük bazda da bak hala da 50 günlük hareketli ortalamamızı tutuyoruz. Bu iğnenin altı büyük ihtimalle doldurulacak ve 86 bin dolar, 85 bin dolar veyahut da 89 bin dolar. Buralar önemli destek noktaları. Onu sizlere söyleyeyim. Sonrasında, işin sonrasında 4-5 kat çıkışlar geldikten sonra altcoin'lerde tekrar bir çıkış dalgası olacak altcoin'lerde. Sonrasında buraya düşeriz diye tahmin ediyorum. Bu da yeni yıl içerisinde gerçekleşecek. Dediğim gibi buraya düşüş o rally'nin startını başlatacak. O rally geliyor diye bize söyleyecek. Demek istediklerim buydu. Geçenki yani dünkü videomuzu kesinlikle de dinleyin. Sizlere önemli bilgiler verdim tekrardan. Aldığımız coinlerde rahat olun. Ne bileyim rezindedir, SLF'sindedir, Omni'sindedir. Yaptığımız hatalar vardır ama bunu açık ve net bir şekilde de söylüyoruz. Yaptığımız doğrular da vardır. Hem söylerim hem de videolarda kanıt niteliğinde sunarım. Dediğim gibi kendimi göstermek için burada bulunmuyorum. Burada insanlara doğru bilgiler, doğru analizler sunuyorum ve onlara bir nebze olsun kalplerine dokunmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ülkemize döviz sokuyoruz hep birlikte. Sabırlı olun. Korkacağımız bir nokta yok. Kadir Mask sizinle birlikte. 5 diyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Allah'a emanetsiniz.